Avrupa'da yaşayan Türkler uçak fiyatlarında yaz aylarında yaşanan artıştan şikayetçi. Avrupa ülkelerinde ikamet eden ve yaz tatili için Türkiye'ye gelmek isteyen gurbetçiler yaz sezonunda artan uçak fiyatlarından mağduriyet yaşıyor. Vatandaşlar uçak biletlerindeki sezonluk fahiş fiyatlar nedeniyle tatil planlarını iptal etmek zorunda kaldıklarını söylüyorlar. Sorunun çözümü için kampanya başlatan Kuzey Ren Vestfalya Seçim Hakkı Girişimi Başkanı Bahattin Gemici, Avrupa'da faaliyet gösteren çok sayıda Türk dernek ve federasyonunun kampanyaya destek verdiğini söyledi. Bahattin Gemici, Avrupa'da yaşayan altı milyonun üzerindeki Türk vatandaşının yaz aylarında memleketlerine gidip hasret gidermek istediklerini belirterek havayolu şirketlerinden de sorunun çözümüne destek vermelerini istedi.
Ekonomik kriz nedeniyle Avrupa'da yüz binlerce yurttaşımız işsizdir ya da sosyal yardım almaktadır. Bu yurttaşlarımız ve çocukları ülkeye gelemedikleri için ülkeyle bağları, aileyle bağları kopmaktadır. Biz yurttaşlarımızın düzenli olarak gelebilmeleri için uçak şirketlerinin uçak biletlerini okul tatillerinde daha makul bir düzeye indirmelerini istiyoruz.